İlk önce sensörümüze enerji vererek devremize başlayalım. Görmüş olduğunuz gri klemensler bizim güç kaynağından çıkan artı voltaj uçlarıdır. Mavi klemensler ise eksi volt ucudur. Sensörler ise on volt ile yirmi dört volt arası D C gerilimde çalışmaktadır. Bu nedenle biz sistemimizi yirmi dört volt ile çalıştıracağız. Burada güç kaynağının artı volt dağıtım klemensinden bir tane kablo çıkartıyoruz. Sensörümüzü yirmi dört volta çalıştıracağımız için kahverengiye artı voltajı, maviye ise eksi voltajı vereceğiz. P N P N O sensör olduğundan dolayı siyah kablomuz ise artı volt çıkışı verecek. Bunu S S R rölesinin A bir ucuna bağlayacağız. Bu nedenle ilk önce sensörün çalışması için mavi kabloya dağıtım sigortasından eksi volt bağlıyoruz. Sensörün mavi ucundan çıkarmış olduğumuz kablomuzu güç kaynağının eksi volt dağıtım klemensine bağlıyoruz. Böylelikle kahverengi ucuna artı voltu, mavi ucuna ise eksi voltu bağladık. P N P sensör olduğundan dolayı siyah kablomuzdan artı volt çıkışı olmaktadır. Buraya kahverengi kablomuzu bağlıyoruz. Sensörün siyah ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu S S R rölesinin A bir ucuna bağlıyorum. S S R rölesinin A bir ve A iki uçları ise, yani input kısmı ise D C on iki volt ile yirmi dört volt arası çalışmaktadır. Biz sensör çıkışından yirmi dört volt artı gerilim aldığından dolayı A iki ucuna ise yirmi dört voltun eksi gerilimini bağlıyoruz. Buraya A iki ucuna mavi kablomuzu bağlıyoruz. Mavi klemensimiz bizim eksi volt dağıtım klemensiyle, bu ise bizim S S R rölesinin A iki ucundan gelen kablomuzdu. Buraya bağladık. Cihazımız iki yüz yirmi volt olduğundan dolayı kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyoruz. Kumanda sigortasından çıkarmış olduğumuz kablomuzu S S R rölesinin buradaki L bir güç ucuna bağlıyoruz. S S R rölesinin buradaki T bir iki nolu ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkardığımız kablo ise buradaki lambaya bağlayacağız. Aşağıda görmüş olduğunuz gri klemenslerimiz bizim yukarıdaki giden lambalarımıza ait klemenslerdir. Buradaki klemense bağlıyoruz. Yani lambamızın bir ucuna bağlantı yapmış oluyoruz. Devremizi hazır ettik. Enerjimizi vererek devremizi deneyelim. Devremizi denemek için sigortayı kaldırıyoruz. Kaldırdığımız zaman az önce de sigortayı kaldırırken sensör bakın elimi gördü ve çıkış vererek S S R rölesinin buradaki ışını yakıyor. Yani A bir ve A iki enerji geliyor. Buradaki kontağını kapatarak L birine vermiş olduğumuz fazı T bir'inden çıkartarak lambamıza bağlıyor. Asıl amacımız sensör bir cismi gördüğü zaman S S R'ye çıkış veriyor. S S R kontaklarından ısıtıcıya komut veriyor. Isıtıcı bir ürünü ısıtıyor ya da paketliyor, yapıştırıyor, kesiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra ise Ürün ileri doğru gittikten sonra sensör önden malzeme çekiliyor ve çıkış vermiyor. Bu esnada ise ısıtıcı sürekli enerji gelmiyor ve ısıtıcı off konumuna geçiyor. Sensör gördüğü zaman S S R komut alıyor ve lambamızı yakıyor. Sensör görmediği zaman ise sistemi durduruyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.